Ağacı açma, açmak için. Baba kalk kalk deprem oluyor kalk. <laughs> Ulan ne bırak. Ulan geldim. Şaka, şaka yaptım. yaptım. Şaka yaptım. Allah <laughs> senin bana nimetle çalansın. Allah seni aldı. <laughs> Allah seni aldı. Allah seni aldı. Allah seni aldı. yaptım. Çeke yaptım. Ulan ile nasıl yediler ya? Baba bu telefonlar çok sıkıldım. Bana iPhone 6 Plus alır mısın? <laughs> <laughs> ne alayım? iPhone 6 Plus. Follow Plus ne der? Al zikiri çetin enişten Allah senin belanı versin şerefsiz. Ah nal bura çivi al. Allah Ulan hadi kalk seni tiyatroya götüreyim, hadi kalk. Tiyatro ne ya? Tiyatro <laughs> Başımız nemtel kesildi göt. Ne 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 ne? ne? Baba. Ne? Bana bir... Allah oh. senin belanı bekle şerefsiz. Şehit üstlerinden altının ortasına <laughs> hissetsin. <sen>. Şerefsiz. <laughs> Ula bu ne kadar büyükdür. Baba ne yapıyorsun? Ula bu nedir? Bu bit kulaklığım benim o ya. Bin lira para verdim ben ona. Kaç para verdin? Bin lira. <laughs> ha tamam. Sana tanım belanı versin. 1000 lira vermiş gibi utanmadan söylüyor. Allah tanım belanı Oğlum bak kız taş gibi Bodrum'da bu sene İlk gelin arkadaşı bizim yazdıktan. E, ne yapıyorsunuz burada? Baba valla Cüneyt'in telefonu. Baba valla Cefer'in telefonu. Cüneyt'in telefonu. telefonu. Allah'ın Allah belası. İten de öyle. Senin telefonu mu? Baba çevirdim onu. Aferin. <laughs> Senin <laughs> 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 Allah belanı <onu> versin. Şerefsiz. Allah razı olsun orada ona ya. Baba. Cemil sana selamı var. Hangi cam lan? Sivil cam. Bak burada. Oh direkt Allah senin bananı versin. Şerefsiz benimle dalga mı geçiyorsun sen? Ee burda. E. Oh, Allah senin bananı versin. Şerefsiz. Leyla. Ha? Kızım neredesin? Sabahtan beri seni bekliyorum ya. Yanlış numara yanlış. Kızım bana oyun yapma ya. Lan yanlış numara kapat. Gel. Neredesin bu saate Arkadaştaydım. Saat kaç? Beş buçuk. Ah titrik <laughs> tut <Tuttum. gülüyor> Böyle çıkılmıyor adam var Çok ders çalıştım ya. Biraz takılayım. Sen, sen hani ödevini yapıyordun? Oh. Ha senin Allah oh. belanı ver. Kaç e. siktir git ben seni okula kendi tıraş oyna diye gönderdim. Allah senin belanı ver. bunu bana nasıl değişir? Ulan Cüneyt ana bak. Baba bir saniye kız arkadaşımla konuşuyorum ya. Hadi git Allah sana belanı versin bu şey dönüm şerefsiz. Şu numarayı kaydet çetin eniştenin yeni numarası. Şerefsiz hala. Ona gönüllüler kazandı ya. Baba hafta sonu mertlerde kalacağım. 100 lira ateşlesene ya. Kaç lira? 100 lira. 100 lira az değil mi oğlum? Yoo. Hadi git oh. senin yüzüne sıçarı şerefsiz. Allah senin belanı bir de benden dalga geçiyor. <laughs> Allah seni alsın. Ona tut tut. <laughs> Baba arabayı versene caddeye gideceğim. Nereye gideceğim? Cadde. Cadde. Aslı <laughs> çok ki ben yıkanacağım. Allah senin belanı... cadde. Uğur Allah seni alsın şerefsiz. Allah seni alsın. Sen neredesin? Arkadaşlardım. Saat kaç? Beş buçuk. Gel. Bak oğlum. Ben bak sitri çok kömürlü deyat. Şerefsiz. Allah senin belanı <paleni> versin. <laughs> Bu kırmızılar Türkiye mi? Kız arkadaşım yemeğe götüreceğim de. Nereye götüreyim? Nereye götüreceğim? Cehennemin ne? dibine götüreceğim. Bokumu yiyin. Allah seni belanı versin. Benim emekli maaşımda sen nereye götüreceksin? Bokumu yiyin bokumu. Ula Cüneyt beyaz spolu açalım. Beyaz TV aç başlayacak. Baba dizin başlayacak ama ya. Sen ödevlerini yaptın mı? Yaptım. Yok bir daha yap. Allah seni belanı versin. Şarkısız. Dizisi başlayacakmış. Allah seni kahretmesin ya. Ula tut tut. Baba ne zaman bitecek? Kickbox'a gideceğim daha. Nereye gideceğim? Kickbox. Kickbox nedir? Sikri git çetir eniştenler matkodun kalır senin peranı versin Cüneyt. Bu Allah sizi alsın önümden. Kickbox'a gidecek. Kickbox ne? Kulele geyiye ya. Baba. Ha? Ben yarın okula gitmek istemiyorum. Gitme oğlum. Gitme. Ben gideyim. Senin yerinde ben, ben gidip Allah kızım sana gitmeyeceğim. Yedim ben ben, Yedirme, ben boşuna veriyorum okula. Allah seni alsın. Bu Allah sizi. Ulan bu nerede ya? Ulan Cahal buraya gel. Efendim babiş.

Bu 750 milyon fatura nedir gelmiş bize? Ya babiş bir saniye kaldır kasıyorum ya. Tahsil bir geçetin ilişkenden Allah senin belanı versin tuvaleti yıkayacaksın. Kalkan kasıyormuş. Onda 100 kilo. Allah senin ben şu faturaya... Yalnızlık bir kadeh gibidir. Bazen içersin içersin, içersin. bitmez. Ah siktir git bu ara kabloyu eniştene verirken Allah senin belanı versin. Şerefsiz. Allah seni alsın. Seni... Arkadaşlar hepiniz iyi geceler. Biz babamla televizyon keyfi. Nasıl ediyor? Lunadır. Ne Snapchat baba. Snapchat nedir? Arkadaşlar babam fazla bilmez. Bak siktir git ödevini yap beni millete reklam etme Allah senin belanı versin burada bir tane vuracağım sana. Allah ya kalk keşkeğin altını yak kalk. Ya bu bir kere McDonald's'tan McDonald's yiyelim ya. Nereden yiyeceksin? McDonald's baba. Ne McDonald's baba? McDonald's nedir? Tak siktir git yemeğin altını yak senin Allah belanı versin. Dünyayı yedin zaten McDonald's kaldı bir. Dünyayı yedin. Allah seni... Oh my god. Bak bu sıçraçöre sonra kak kak ayağa. Bura tutma tut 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 tut. Allah senin belanı versin. Ooo no no no. Kız hatice'ye minci çal. Sana fırçık. Baba selfie çekiyorum. Seyfi kim? Ula, Baba iki <laughs> <levi> Baba <laughs> Senin Allah belanı versin. Gece yatmaz sabah kalkmaz. <gülüyor> <gülüyor> Baba kız arkadaşımı hediye alacağım da ne alayım? Ne alacaksın? Hediye. Sen ne dolan kalk siktir git benim seccadeyi getir. Sana var ya burada bir tane vuranım var ya. Allah senin belanı versin. Hayvan herif. Bana bak bana bak sen benim kontrolleri sen mi yedin? Ne alaka ya? Ne alaka ya? Sen oh. benim, bir de yemek yiyor sen benim bokumu ye bokumu. Ye. Allah senin belanı versin bu kontrollerin hepsini sen yedin. Sen ne var seni doğuracağım o peçeteye.